Ediyoruz şimdilik Selva Hocam. Dönüyoruz şimdi bir başka sanayicinin görüşünü almak için İstanbul Demir ve Demir Dışı Metaller İhracatçıları Birliği Başkanı Tahsin Öztiryaki bizlerle birlikte. Tahsin Bey, siz nasıl görürsünüz? yüzde yedilik büyüme rakamı. Büyümenin dört buçuk puanı aslında hane halkı tüketiminden, iki nokta dokuz puanı ise yatırımlar tarafından gelmiş. Diğer yandan ihracatın net katkısı ise bir nokta bir puan artı olmuş. Sizin taraf elbette bu iki nokta dokuz puanlık yatırımlar cephesi ve bir nokta bir puanlık net ihracat tarafı. Bunun devamlılığını ve sürdürülebilirliğini nasıl görürsünüz?
Evet, evvela e, iyi bir büyük büyümeyle karşılaştık. Umut verici, geleceğe dönük bir e, rakam yüzde yedi. Hakikaten hareketli bir şey. E, baktığımızda tarımda yedi buçuk, sanayide on iki nokta iki olması, hizmetlerde beş nokta dokuz olması, inşaatta da iki olması e, beklenen e, rakamlar olduğunu görüyorum. Evet, hizmetlerin e, tabii önümüzdeki dönemde bu aydan sonra daha farklı bir e, artış seyredeceğini, dünyadaki açılmalarla, dünyadaki aşılanmalarla hizmet sektörünün e, Türkiye'ye gelecek turist açısından bir fayda sağlayacaktır hizmet sektörüne ve dolayısıyla bir artış da sağlayacaktır. Önümüzdeki dönemde bu rakamı hizmet sektörünü biraz daha büyük görebiliriz. E, sanayi sektörü ise artık e, Türkiye dünyanın B planı haline geldi. Dünyadaki tedarik zincirlerinin e, e, Türkiye'den satın alınma şartları çok farklı şekilde değişti. Türkiye'de e, her çeşit malın en kolay zamanda, en uygun fiyatta, en kaliteli şekilde bulunacağını fark eden dünya e, dolayısıyla Türkiye'ye e, akmaya başladı. Bu çok açık ve net. Pandemi tabii bütün bu değerleri biraz da dinliyorum sizi. E, bütün bu değişkenlikler e, pandemiden ortaya çıkan şeyler. Yani olmayacak olayların karşılığında işte ilk defa hayatımıza karşımıza gelen sorunlarla e, boğuştuk. Dolayısıyla ama yine de sanayicilerimiz hiçbir şekilde durmadılar, durdurmadılar hiçbir e, üretimlerini, tabii çok e, ekstrem sektörlerin dışında. Ama e, gördüğümüz kadarıyla tekstil sektöründe büyüme çok. E, bizim e, mutfak eşyaları sektörü var, demir çelik sektörünün içerisinde büyüme var, e, bakırda büyüme var, alüminyumda büyüme var. Hakikaten rakamlar son derece yüksek. Biz e, Nisan ayında baktığımızda Mayıs ayı verilerini inşallah yarın açıklayacağız ama döküm yüzde yüz kırk altı büyümüş, bakır yüzde yüz on dört büyümüş, e, alüminyum yüzde seksen sekiz büyümüş, hırdavat yüzde yüz on altı büyümüş, mutfak malzemeleri yüzde yüz elli beş büyümüş, ambalaj yüzde on dokuz büyümüş. Dolayısıyla e, dünyaya yaptığımız ürünlerde e, çok büyük bir geliş şey var, e, artış var. Bu artışı devam ettiririz diye düşünüyorum. E, yani benim görüşüm bundan sonraki dönemde de dünyada birazcık daha rahatlama olacak, Türkiye'de de rahatlama olacak. İnşallah bugün alacağımız haberle e, turizm sektöründe rahatlayacağını hesaba katıyoruz. Yiyecek içecek sektöründe rahatlama da artacağını düşünüyoruz. E, parakende satışların da tipi değişti, şekli değişti, alım şartları değişti. Dolayısıyla orada da bir hızlanma olacağı, bundan sonraki zaman diliminde parakende sektörünün e-ticaret üzerinden çok daha fazla hareket edeceği gözüküyor. Yani pandemi e, Biraz evvel söylemlerin içerisinde parakende, parakende sektörü pandemide biraz yavaşlandığında ama ama yine de kendini şey yapacak, çalıştıracak kadar e-ticaretle yol almış oldu. Dolayısıyla ben bu yüzde yedilik artışın olumlu bir zaman başlangıcı olduğunu düşünüyorum. Yatırımların ise Türkiye'de e, hakikaten yatırımla ilgili önemli bir şey de var, ihtiyaç da var ve buna bir arzu da var. Tabii ki yapılması gerekenler finans maliyetlerinin biraz daha makul olması, tabii ki yapılması gerekenler yatırım yapacakları verilecek arsaların, verilecek e, organize bölgelerdeki yerlerin uzun vadeli kiralama şekli veya uzun vadeli satma şekli uygun şartlarda olmasıyla olabilecektir.
Evet. Evet.
E, Dolayısıyla bir takım desteklerle yatırım devam edecek ve büyümeye katkı sağlayacağız. E, İhracatın da üç nokta üç katkı koyduğunu görüyoruz bu dönemki büyüme etkisini. Ben olumlu görüşlerimi arz etmek istedim.
Tahsin Bey, çok çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli görüşlerinizi bizlerle paylaştığınız için. Dönüyorum tekrar Seltem İyigün'e. Seltem, rakam